Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir güne uyandık bugün. Endeks bugün yeşil. Hepimizin belki keyifleri yerindedir inşallah. İnşallah kayıplar azdır ve kazançlar fazladır. Bugün en nihayetinde çoktandır beklediğiniz videoyu çekmeye karar verdim. Aslında daha öncesinden karar verdim ama gerçekten bu verilere ulaşmak çok zor. Yani sık sık yazıyordunuz değerli takipçilerim. Hocam bize işte potansiyel video bulun, potansiyel hisse bulun. Potansiyel hisse var. Yani aradık. 400-450 tane hisseyi taradık tek tek. Takas analizlerine baktık. Önce bilançolarını inceledik. Bilançolarında umut verenleri gördük. Fiyatlanmamışları aramaya başladık falan ama bulmak gerçekten çok zor. Yani aramazsan arama diyor ya. Ara ara bir şekilde bulduk yani. Çünkü çok fiyatlanmış oluyor artık. Ve 3 tane hisse seçtim. Bakın bu videoyu sonuna kadar izleyin. 3 tane en güzelini, en süperini de o şeyde size en son anlatacağım. 3 tane hisse seçtim ve bunları neden seçtiğimi size tek tek anlatacağım. Ve tabii ki işlerimiz iyi giderse, potansiyel devam ederse bir şekilde güzel yerlere gelebilir. Özellikle bir tanesinin benim yıldızım, favorim o. Kesinlikle henüz fiyatlanmamış olduğunu, onun yerinin daha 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 yukarılara olduğunu düşünüyorum. Onu neden böyle olduğunu düşündüğümü anlatacağım. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Bayramdan çıktık. Hepiniz dışarıdasınız, nefes alıyorsunuz. Kendinize geliyorsunuz falan filan. Bu videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Çok önemli verilerden ve bilgilerden bahsedeceğim. Bu söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Sadece öngörüdür. Umarım öngörülerimiz haklı çıkar. Yani bunu izleme listesi olarak düşünelim lütfen. Hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar önce şuradan bir ilk seçtiğimiz hisse. Tabii hisseleri de anlatacağız size. Berkosan. Berkosan küçük bir şirket, ufak bir şirket ama güzel işler yapan bir şirket. Yalıtım, tecrit malzemeleri satıyor. Bakın son çeyrek raporu da geldi. Aslında ben bu videoyu çekmeden önce ilk çeyrek, daha son çeyrek raporu gelmemişti. 28 milyon satış yaptı. Esas faaliyet karı 3.8 milyon. Ne yapmış? Net dönem karı 2.1 milyon. Sermaye küçük mü abi? Evet küçük. Bir kere şartlarımızdan ilki buydu. Sermayesinin küçük olması. İkincisi çok güzel işler yapması, batık durumda olmaması, güçlü bir bilançoya sahip olması. Üçüncüsü mümkünse sermayesi 2, 3'e 4'e katlaması bir çeyrekte. Bunu yapabilen şirket sayısı çok sınırlı. Ve bu 2-3'e katlamamış ama işleri gayet iyi gidiyor geçen seneye göre. Bakın öz kaynakları 41.6 milyon, dönem varlıkları 50 milyon, duran varlıkları 39 milyon. Satışları 4 çeyrektir iyi gidiyor. Bunu ilk zamanlarda tutanlar güzel paralar kazandılar. Görüyorsunuz zaten bakın 4 liralardan nerelere gelmiş. Hatta bir ara pardon 14 liraları bulmuş. Oradan inmiş, 8 liradan yakalayan çok güzel yerden yakalamış. 11 liraya kadar gelmiş. Ben yine de güzel potansiyel taşıdığını düşünüyorum bu hissenin. Neden taşıdığımı da anlatacağım. Net karı böyle, ödenmiş sermayesi böyle, piyasaları 181 milyon arkadaşlar, son derece güzel. Öz kaynakları da 50 milyon. Küçük hissesi de çok güzel işler yapan, deli gibi ihracat yapan bir hisse. Bakın bilançoya. Abi 11.2 milyon nakit ve nakit benzeri kasasında para var. 24 milyon ticari alacağı var. 12,5 milyon stoğu var. Son derece güçlü dönenleri var. Duran varlığı 39 milyon.
Ondan sonra kısa vadeli 36 milyon borcu var ki bunun 15 milyon finansal borç, 16 milyonu ticari borç, her türlü bunu ödeyebilir. Uzun vadeli 13 milyon borcu var, o da sıkıntı değil. Yine banka kredisi 10 milyon civarında. Ödenmiş sermayesi 15 milyon 600 bin ve 15 milyon 600 bin sermayesi uzun yıllar, belki 6, 7, 8 yıl neyse sermaye arttırımı yapmamış. Yani böyle hisseler eğer güzel öz kaynak artışı yaparsa aynı zamanda bedelsiz potansiyeli de vardır. Bunu unutmayın. Karda 700 bin var. Geçmiş yıl karları 8.7 milyonda geçmiş yıl karları var. Dönem net karı 2.1 milyon. Toplam 89 milyon kaynağı var. Ve şu çok güzel, 4.2 milyon yabancı parası var. Yani 500 bin dolar civarı sanırım. Evet, 1 milyon olsa 8 milyon. Aynen 500 bin dolar civarı da kasasında nakit var. Çok güzel de ihracat yapan bir şirket. İhracat hastası şirketlerden biri. Gelir tablosuna baktığımızda 28 milyon 6.2 milyon kar elde etmiş. Bakın son derece güzel. Diğer faaliyet gelir var bir de 4.6 milyon. Yatırım faaliyetleri de var. Finansman geliri 3.8 milyon. Son derece güzel, nakit yönetimi falan da başarılı bence. Bu küçük hisseye rağmen, bu küçük bilançolara rağmen nakit akım tablosuna bakıyorsun. 1.9 milyon karı var. 2.1 milyon net kar düzeltmesi var. Geçen seneye göre güzel. İşletme sermayesine gerçekten değişimi eksi. 2 milyon ticari borçlarına artış olmuş ama sıkıntı değil. Faaliyetlerden elde edilen nakit akışı 3.2 milyon, olağanüstü. Geçen sene 10.8 milyon nakit akışı varmış. Bakın geçen sene ilk çeyrekte zarar etmişler. 3 milyon ama bu sene tam tersi 3.2 milyon kâra geçmişler. Yabancı paradan da 1.7 milyon gelmiş. Borçlamadan kaynaklı 1 milyon nakit gelmiş. Dönem başı ve dönem sonu 10 milyona çıkarmış nakiti. Bakın adamın kasasında dönem sonu toplam 11,5 milyon nakit. Yani hızlı bir şekilde nakit biriktiriyor. Borçlarını ödeyebilecek güç de son derece güzel. Bunu diğer sektörlerde kıyasladım. Mesela bunu Sanyo Farm'la kıyasladım. En yakın rakibiyle. Ondan tartışmasız bir şekilde üstün arkadaşlar. Kaldıraç oranlarından mı bakalım? Sanyo Farm. Sanyo Farm da o da güzel şirket. Bir şeyler yapıyor ama bu bundan daha güçlü geldi bana. Bakın finansal borç oranı Sanyo Farm'ın 51, Berkosan'ın 33. Kaldıraç Sanyo Farm 78, Berkosan 60. Daha düşük şeyle borçla çalışıyor. Sanyo Farm 0.97 aktif devir hızı, Berkosan daha hızlı 1.18. Stok devir hızı Sanyo Farm 8.65, Berkosan 4.66. Biraz daha hızlı. Aktif karlılığa baktığımızda Sanyo Farm 6 iken Berkosan bunu 2'ye çarpmış 11. Sonra brüt kar marjı Sanyo Farm 21, Berkosan 30'a yakın. Brüt kar marjı 23 Sanyo Farm'ın, Berkosan'ın 37. Bakın 9'a 9.73'te net kar marjı var. Son derece güzel. Zaten özel rapora baktığımız zaman net kar marjı %7.41 civarında. Öz sermaye karlılığı %30'a getirmiş. Kaldıraçlar düşmüş. Cari oran 1'in üzerinde. Brüt kar marjı düşmüş biraz ama %21 güzel. Yine de fena değil. FAVÖK marjı 6.43.
Güzel. Son derece güzel olduğunu düşünüyorum. Piyasa değeri defter değeri de 4.27. Yani bunun potansiyel taşıdığını düşünüyorum. Peki Berkosan ne yapıyor? Arkadaşlar Berkosan sitesine girdiğimizde inşaat endüstrisi, ayakkabı ve çanta, ambalaj, spor eğlence, tesisat, deniz ürünleri, otomobil, çocuk oyunu gibi yalıtım malzemeleri satıyor arkadaşlar. İnşaatlara, ayakkabı, çantalara. Bakın inşaatlarda kullanılan ısı yalıtım ki önümüz inşaat sektörü, önümüz inşaat. Yani bu tip şeylerin satışlarının artacağını düşünüyorum gitgide. Yurt dışında ve yurt içinde çok güzel işleri yapmış. Ambalaj var, ambalaj satıyor, poliüretan, airbag ki biliyorsunuz ambalaj sektörünün işleri şu an mükemmel gidiyor. Tesisat satıyor, tesisat ürünleri, o da yine inşaatla alakalı. Otomobil iç malzemeleri ki otomobil satışlarının önümüzdeki çeyrekte daha da iyi olacağını düşünüyorum. Ayakkabı, çanta ürünleri yine önümüzdeki sektör tam şu an canlanacak sektörlere iş yapıyor. Deniz makarnası, plaj şelte, ta önümüz yaz sezonu, turizm sezonu. Çocuk oyun grubu yine çocuk parklarının işlerinin yazın arttığını söyleyelim. Yine spor ve eğlence ki bunlar da yazın en çok satışlar. Yani tam bir mevsimsel şirket. Peki çok uzatmayalım. Berkosan hisse fiyatı nereden nereye geldi? Bakın bu Berkosan 3,5 liralardan Ağustos'ta 6 liraları buldu 23 Eylül'de, sonra 7 liraları buldu. Bakın buralarda bir ara gezdi, mükemmel bir yerdeydi 10 Aralık civarında. Sonra 9.52'lere kadar götürdüler, 10'lara kadar götürdüler. Hatta sonra buradan bayağı 28 Ocak'tan sonra patlama yaptı. 14.5'a kadar gitti. Oradan tabii sert bir düşüş, daha da sert bir düşüş. 8 liraya kadar gördü ki çok güzel bir alım fırsatı verdi. Şimdi de 11 lira 42 kuruş. Yine güzel bir alım fırsatı verirse potansiyelin daha da iyi olduğunu düşünüyorum. Yani şirketlik bir sıkıntı yok. Şirketin işleri son derece güzel, bilanço güzel, borçlar güzel, aktif değerler güzel, işler güzel. İş yani zaman Berkosan'ın zamanı. Dediğim gibi biraz daha güzel alım fırsatı verirse, belki şuralara falan gelirse çok daha güzel olur. Yani 10 liranın altılarını bulur mu bilmiyorum ama bulursa mükemmel olur. Sonra gelelim bir başka şirkete, Pergamon yurt dışı ihracat. Pergamon bu sene 3.9 milyon net dönem karı açıkladı. 7 milyon gibi düşük bir ödenmiş sermayesi var ki bunun %70'i halka açık, sığ bir tahta. Çeyreklik satışları güzel, net karı, çeyreklik net karı 2-3 çeyrektir, 4 çeyrektir yukarı gidiyor. Döneni 1.1 milyar finansa, tabii bu ihracat yapan bir şirket, bunu da anlatacağız. 38 milyonda öz kaynağı var. Esas faaliyet karı 1.4 milyon, net dönem karı 3.9 milyon. Dolar zengini bir şirket. Net kar marjı %132, FAVÖK marjı 47, şu an bir düzeltme içerisinde. Öz sermaye karlılığı %30'lara getirmiş. Bakın nereden nerelere gelmiş. Bunu daha önce anlatmış olabiliriz. Zaten borç sorunu yok. Bakın kasasında 64 milyon nakit var. 64 milyon. Geçen sene ilk çeyrek 56 milyonmuş. Geçen sene ilk çeyrek 737 milyonmuş. Şu an 1.1 milyar. Yani muhteşem bir şey var. İhracat var. Pardon, şarj bitiyor. Ben hemen şunu şarja koyayım.
Şu an biliyorsunuz önümüz ihracat. Önümüz ihracat sezonu. Şu an ihracat yapan şirketlerin işleri iyi gidiyor. Onların birkaç sıfır önde olduğunu düşünüyorum. Dolar çünkü TL karşısında çok güçlendi. Sonra duran varlıklarına bakıyorsun. 637 milyon kısa vade borçlar 1.1 milyar ama dönem varlıkları ödüyor. Ya aslında bunun bir sermayesi yok. Ya bunun işi ne biliyor musunuz? Bunun işi paradan para kazanmak arkadaşlar. Bunun işi paradan para kazanmak. Bu. Sonra ihracat yapıp oradan götürüyorlar malı. Uzun vadeli 800 milyon, öz kaynakları 38 milyon. Sürekli öz kaynaklarını arttıran şirketlerden biri. Ve aynı zamanda güzel bir temettü hissesi. Yani temettü hisselerine girdiğiniz zaman en çok temettü veren hisselerden biri olduğunu görürsünüz. Yabancı 10 milyon dolar kasasında para var. Düşünün. Yani sadece kasasındaki para ve ihracat şirketi olması bile bunu ayakta tutuyor. Temettü hisselerine bakalım. PTSDC yani son 10 yıla baktığınızda mutlaka o gelir. Carrefour, Petun. Bakın görüyor musunuz? PDSC burada. Pergamon. Pergamon tam bir temettü hissesi. Deli gibi temettü veren bir hisse. Gerçi son yıllarda düştü. En son %3.37 temettü vermiş. Ondan önceki 5.5, ondan önce %26. Yani birkaç senedir üst üste güzel temettüler veriyor. Çılgın temettü. Hele 2019'da %26 gibi olağanüstü bir temettü vermiş. En son 5 Nisan'da 88 kuruş civarı bir temettü dağıtmış arkadaşlar. Evet, bunu da söyleyelim. Pergamon'a gelelim. Bu şekilde öz sermaye kar, net kar marjı falan filan. Güzel, kasasında nakit var. Peki Pergamon ne yapıyor? Pergamon dünyanın dört bir tarafına ihracat yapıyor arkadaşlar. Kurumsala girdiğinizde, yönetim kuruluna girdiğinizde çok tanıdık bir isim var. Türkiye'nin ilk 100 ihracatçı firması bu arada Pergamon'muş. Kurulduğundan beridir işleri giden. Jean Eskinazi arkadaşlar. Bütün ticaret hayatının çok yakından tanıdığı Jacques Eskinazi. Sonra Cem Öztüre. Bu da çok çok değerli bir ticaret adamı. 1958 Bergama doğumlu. Nurten Eskici var. Rabia Kazan var. Bunlar kurt. Yani piyasanın kurtları. Belki 40 yıldır, 50 yıldır hayatları bu piyasanın içerisinden geçmiş şirketler. Çok başarılı bir kurumsal yönetim olduğunu söyleyebilirim. Hizmetleri zaten ne var? KDV avantajı var, ihracat var. İhracat yapıyorlar, ithalat yapıyorlar ve buradan para kazanıyorlar. Aracılık hizmeti sunuyorlar, KDV iadeleri alıyorlar, dış ticaret danışmanlık hizmeti yapıyorlar, bilgilendirme yapıyorlar. Bu şekilde paradan para kazanıyor yani bu arkadaşlar. Bunların da olayı bu. Yalnız Pergamon'da şöyle bir şey vurgulayalım. Çok güzel 15, 16, 17 liralardan topladılar. Tahtacıları topladı. Bunu 40 liralara götürdüler, 42 liralara götürdüler. Şimdi 25 liralara kadar indirdiler. Eğer bu tahtacının maliyetine gelirse, ya oralara yakın bir yerlere gelirse harika bir potansiyel sunacağını düşünüyorum. Şu an 15, yani 16 liralar civarı. 16 liralar civarına gelirse harika bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum Pergamon'un. Çünkü ihracat şirketlerinin çok iyi gitmesi, kasasında dolar olması, işlerinin iyi olması. Ama biraz tahtacıya kalmış. Yani nötrüm bu konuda. Gelelim arkadaşlar zurnanın zurt dediği yere ve benim de çok ümitli olduğum hisseye Erbosan. Baba. Yıldızlar kal. İşte Şampiyonlar Ligi şampiyonu bu. Erbosan. Arkadaşlar belki şimdi buraya gelelim. 400-450 tane hisse taradım. Emin olun bu hisseler içerisinde En az 3 haneyi görmesi gereken, kesinlikle 2 çarpı 3 çarpı potansiyeli olduğunu düşündüğüm, eğer böyle giderse manyak bir öz sermaye karına sahip ve yeni Borusan Yatırım, yeni Alcar, Alarko Carrier olarak gördüğüm hisse Erbosan. Aradığınız hisse bu olabilir. Bakın iddialı konuşmayalım. Kesinlikle potansiyel olduğunu düşünüyorum, inanıyorum. Ama bu benim fikrim, olur ya da olmaz. Bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Nedenleriyle de anlatacağım size. Erbosan gibi bir hisse daha bulamadım arkadaşlar. Aradım, taradım, bulamadım. Neden Erbosan? Bakın arkadaşlar, buraya dikkat. Arkadaşlar ödenmiş sermayesi ne kadar? 20 milyon. Peki bu arkadaş ne kadar kar elde etti? 50 milyon. Yani ödenmiş sermayesinin 2,5 katı kadar kazanç elde etti abi. İnanabiliyor musun? Pardon, açmamışım. Şimdi buraya bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ödenmiş sermayesi 20 milyon, elde ettiği kar 50 milyon ve bir çeyrekte 50 milyon kar elde etti. Olağanüstü. Ve öz kaynakları 532 milyon, ödenmiş sermayesi 20 milyon. Belki %2000 civarında bedelsiz potansiyeli var arkadaşlar. Şu potansiyele bakar mısınız? Ve dolaşımda 11 milyon civarı lotu var. Gayet sığ bir tahta. 4 çeyreklik satışları mükemmel gidiyor. Çeyreklik satışları. Ve son gelen rapor zaten harika. 220 milyona yakın satış elde etti. Geçen sene 126 milyondu. Satışlarını %100 civarına neredeyse arttırdı. Ondan sonra net dönem karını 48 milyon yaptı. Geçen seneye göre karını ya ne kadar? %300 civarı arttırmış neredeyse ya. Olağanüstü ya. Dönem varlıkları 600 milyon, duran varlıkları 200 milyon, borcu yok denecek kadar. Bakın şu öz sermaye karına bakın. %27. Yarın yani bir yarın bir Otokar neden olmasın? Yarın bir Alcar neden olmasın? Borusan Yatırım neden olmasın? Kaldıraç oranı 32. Cari oran 2,5. Borç sıkıntısı yok. Brüt kar marjı %32. FAVÖK 17. Muhteşem. Net kar marjı %12. Bakın bakın şu bilançoya bakın. Kasasında 183 milyon TL var. 183 milyon. Adam ya şuraya bakar mısın? Kısa vadeli borcunu kasasındaki nakitle ödeyebilecek güce sahip. Böyle kaç tane şirket sayabilirsin? O kadar az ki. Ticari alacağı 200 milyon. Stokları 192 milyon. Sonra duran ve borçlarına bak, uzun vadeli borcu yok ya. 22 milyon para mı ya? Kasasındaki nakitle bütün borcunu ödeyebilecek güce sahip. Olağanüstü. Asla batmayacak bir şirket. Öz kaynakları 532 milyona getirmiş. Nereden nereye? Ödenmiş sermaye 20 milyon. Bakın bir sermaye artışı yapmış ne yazık ki kısa 2018'in son aralığında 20 milyona getirmiş 5 milyondan. Geçmiş yıl 313 milyon karı var. Diğer öz sermayesi de bu şekilde, toplam kaynağı 787 milyon arkadaşlar. Diğer öz sermaye kalemi de 122 milyon. Bakın yabancı olarak kasasında 80 milyona yakın para var. 80 milyona yakın para var. Yani bunun kasasında ne kadar var biliyor musunuz? 10 milyon dolar civarında para var. Yanlış hatırlamıyorum. Evet. 10 milyon dolar civarında da kasasında nakit var. Oranlara bakıyorsun mesela Borusan Yatırım'la karşılaştırdığın zaman Gerçi bu diğer boru sektörlere kıyaslamayın. Tartışmasız değil eder. Bakın cari oran Erbosan 2,5, Borusan 11. Tabi olağanüstü üstünlüğü var. Erbosan 1,73, Borusan 11. Likit olarak Erbosan çılgın seviyede zaten. Erbosan 1'e yakın, Borusan 11. Faaliyet etkinlik oranlarına bakalım. Bakın Erbosan 1,01, Borusan 0,02. Görüyor musunuz? Aktif devir hızı Borusan mahvetmiş. Stok devir, gerçi bu onun bir yatırım şirketi olmasından dolayı. Karlılık oranına bakalım arkadaşlar. Erbosan 18, Borusan 6. Aktif karlılıkta 3'e çarpmış Borusan yatırımı. Bakın brüt kar marjında Erbosan 23, Borusan 100 ama Borusan yatırım şirketi, bunu unutmayın. Brüt kar marjı Erbosan 23, Borusan %100. Yine Favök 17, Borusan 80, bu bir yatırım şirketi olduğu için. Favök marjı çeyreklik Erbosan 18'lerde. Yine Erbosan 22, Borusan ama bu yatırım şirketi. Yani üstün olması sebebi biraz o. Öz sermaye karlılığında Borusan %7'ler, Erbosan %27, Borusan %7. Görüyor musun? Peki bakıyorsun Erbosan 87 lira. Borusan kaç para? Bakın Borusan yatırım ne kadar? Borusan yatırım 387 lira arkadaşlar. Ne kadar Erbosan'ın böyle kardeşi varsa Erbosan gibi bak ve 28 milyon sermaye ile net dönem karı 55 milyon. Yani sadece iki katını kazanmış. Halbuki Erbosan 2,5 katını kazanmış. Yani Erbosan gibi olup da daha tek hanede dolaşan o kadar az hisse var ki. Yani bir kere Erbosan burada çılgın gidiyor. Peki Erbosan ne yapıyor? Erbosan boru üretiyor arkadaş. Galvaniz boru, tesisat borusu, doğalgaz boruları ve yangın tesisat boruları üretiyor. Çeşit çeşit boylarda dünyanın dört bir tarafına ihracat yapıyor manyak gibi. Galvanizli borular, kiremit borular, bunların ısı özellikleri. Şu an demir çelik sektörünün işi harika gidiyor. Ya şu fabrikaya bak ya. Şu fabrikaya, şu üretim gücüne bakar mısın? Muhteşem gidiyor işleri. Ondan sonra Erbosan bu şekilde doğalgaz borusu, tesisat borusu, yangın tesisat borusu ürün yapıyor. Hakkında baktığın zaman eski bir şirket, 1950'lerde mi kurulmuştu? Şirket bilgileri. Bakalım burada şirket bilgilerine de. Kayseri'de kuruldu arkadaşlar bu şirket. 20 milyon sermayesi, 1974'te kurulmuş. Son derece güzel gidiyor işleri ve Erbosan'ın şöyle bir güzelliği de var. Son olarak ondan bahsedelim. Bakın Erbosan'ın sermaye artırımlarına baktığımız zaman İş Bankası'nda 2018 Mayıs'ında 3,5 lira temettü vermiş ve dikkat edin Erbosan her sene ya temettü veriyor ya bedelsiz veriyor. Bakın 2002'de bedelsiz vermiş %193, hiç bedelli yok tarihinde. Sonra hep temettü vermiş bakın. Nakit temettü oranı, nakit temettü brüt 30 kuruş, 40 kuruş, 10 kuruş, 23 kuruş, 20 kuruş. Ama o zaman hisse bedavaydı. 60 kuruş, 80 kuruş, 90 kuruş, 1 lira 20 kuruş, 2,20 kuruş, 3 lira 44 kuruş, inanılır gibi değil. Peki 21 Mayıs'ta Erbosan ne kadardı? Bakalım. Bakın 21 Mayıs 2018'de gelelim. 21 Mayıs 2018'de Erbosan 20 liraymış. İnanabiliyor musunuz? 20 lira hisse 3,5 lira temettü vermiş. O 20 liradan hisseyi alanların keyfini şimdi düşünün. Emin umarım satmamışlardır. Zannetmem sattıklarını. 20 liradan 4 çarpı yapmış. 4 çarpı ve hala biz bunun potansiyelinin devam ettiğini söylüyoruz. Ve 3 lira temettü almış. Her sene temettü alıyor. O adam o kağıdı zaten bedavaya getirmişti. Aldığı temettülerde bedava getirdiği kağıdın geldiği yere bakar mısın? İşte bize böyle güçlü, potansiyelli, küçük sermayeli manyak giden hisseler lazım. O hisse Erbosan işte. Erbosan bu arada takas analizine de bakalım ve konuyu bitirelim. Arkadaşlar ben şöyle araştırma yaptım. Erbosan'ı global menkul var falan filan var ama takas analizine baktığımız zaman Deniz Yatırım toplamış arkadaşlar. Deniz Yatırım Erbosan'ı bayağı toplamış. %44'ü Deniz Yatırım. Takası toplu olan şirkete unutmayın. Birilerinin topladığını gösterir. Takası dağınık olan mesela Berkosan'ın biraz takası dağınık. Daha fazla fiyat hareketleri sertleşir. Deniz Yatırım malı topluyor. %44'ünü almış. İş Yatırım %10'unu almış. Garanti %8'ini almış. Ak Yatırım %5'ini almış ve hesap ettim 60 liralardan beridir tahtacı bu kağıdı topluyor. Bakın 60 liralardan beri tahtacı Erbosan malını toplamaya devam ediyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Dediğim gibi Erbosan kral, kral Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Berkosan onun da çok güzel potansiyeli var. O da tatlı çocuk. Ve Pergamon. Belki tahtacının maliyeti inerse onun potansiyeli de çok çok güzel. Dediğimiz gibi bu şirketlerin potansiyelleri güçlü. Bu şirketlerin kasası para dolu. Bu şirketler dönemsellikten dolayı bundan güzel bir şekilde faydalanabilir. Bunun iyi olacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Video biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Hepinizi seviyorum. Tekrar lütfen videomuzu da paylaşırsanız. Abone olmayanlar bak abone olun. Sayılarımız düşmesin. Hoşça kalın. Görüşürüz.